Devam ediyoruz. Bekir Hocam, şimdi önemli detay var. Diyor ki ilk defa soruyu sorduğunda perfect tense. Neden? Eylem önemliydi. Zaman önemli değildi. Oldu mu olmadı mı onu merak ediyorduk. Ama detaylar söz konusu olunca past tense'e dönmemiz lazım demişiz.
Çünkü spesifik bir zamandan konuşmaya başlıyoruz zaten. Ne zaman gittin, kiminle gittin, ne yaptın, nerede kaldın? Bütün bu soruların hepsi simple past tense arkadaşlar. Örnek diyalogumuza bir bakalım.
Bakalım, evet.
Have you ever seen that movie?
Yes, I have.
Really? When did you see it?
I saw it 10 days ago.
Who did you see it with?
I was alone.
Who did you not meet after the movie?
I did not meet you.
Gibi.
Başka bir kullanıma devam ediyoruz. Bir eylemin yaşamımızda kaç kez gerçekleştiğini ifade ederken ya da sorarken de ne yapabiliriz? Present perfect tense kullanabiliriz. Yani aslında bunun deneyimden çok farkı yok. Sadece o deneyimi kaç kere yaptığınızı söylüyorsunuz. İlk örneğe bakalım. I have been to their concert many times. Birçok kez onların konserine gittim. He has taken the exam twice. Sınava iki kere girdi. Bakın bir de soru soralım. How many times have you seen The Lord of the Rings Bekir Hocam?
Söylememeyi tercih ediyorum. Cevabı biraz utanç verici.
Yani geniş zamanda söylese olur. Her zaman izliyorum dese de olur mesela.
Bir diğer kullanımda da bitmemiş zaman dilimi içerisinde şunları şu kadar şey yaptım, şu kadar iş başardım veya şunu hiç yapmadım gibi ifadeler içinde kullanıyoruz. Mesela bugün 3 bardak kahve içtim. I have had 3 cups of coffee today. Aynı örneği simple past'ta da verebilirdik arkadaşlar. Yani gün bitmiş artık, kahve olayı tamamlanmış. I had 3 cups of coffee today de diyebilirdik. Veya diğer örnekte olduğu gibi we have had two holidays this year. Bu yıl iki tatil yaptık. Yıl sonuna gelmişiz artık. Tatil olayı bitmiş. We had two holidays this year da diyebilirdik.
Evet hocam, öğrencilerimizin hatalarından bir tanesi bu. Mesela today'i şey gibi düşünüyor. Hep şimdiki zamanda kullanırız gibi düşünüyor. Ya da this year'ı da bu şekilde düşünebiliyor. Ya da gelecek zaman anlamda kullanabiliyor. Yani bunlar zaman ifadesi. Orada today olduğu için perfect tense değil. Perfect tense olduğu için ve today'i kullanmayı tercih ettiği için kullanmış oluyoruz. I have lived here for more than 20 years. Bakın 20 yıldır burada yaşıyorum demiş oluyoruz. Ne dedi? Devam edebilir. Ben hala burada yaşıyorum, değil mi? Tekrar, yani tekrar demeyelim de devam edebildiğini biliyoruz bu eylemin. Dolayısıyla yine present perfect tense kullanmanız gerekiyor.
Present Perfect Tense'de çok yaygın kullandığımız 3 tane ifade var. Just, yet ve already. Peki hocam, bir açıkla bize bunları.
Daha yeni yaptım, henüz yaptım veya henüz yapmadın mı soru ifadelerinde ve zaten anlamında already kullanabiliyoruz. I've just finished my homework. Ödevimi şimdi bitirdim.
Olumlu cümlelerde just değil mi hocam?
Evet. Yet daha çok sorularda ve olumsuzlarda arkadaşlar. I haven't finished my homework yet. Ödevimi henüz bitirmedim. Yet ifadesinin soruda örneğini görelim. Have you eaten your dinner yet? Daha yemeğini yemedin mi şeklinde Türkçe'ye olumsuz da çevrilebilir. Ki bu soruyu İngilizce'de yine olumsuz da sorabilirsiniz. Have you eaten veya haven't you eaten your dinner yet diye sorabilirsiniz. İkisi de aynı anlamdadır. Daha yemedin mi? Ve already zaten yaptım anlamında. I've already seen that movie. Ben bu filmi zaten izledim.
Ya, çoktan gördüm, zaten gördüm gibi çevirebiliriz. Benim en sevdiğim kullanımlarından bir tanesi de hocam bu.
Evet.
Süperlatif ifadeyle birlikte kullanımı.
Öğretmemesi gerektiğinde bile öğretir Oğuz Hoca bunu.
O çok güzel bir şey bence bu. Ya bu da aslında bir deneyim de, değil mi?
Evet.
Bakalım ne oluyor? Önce süperlatif bir ifademiz var. Ardından dikkat ederseniz bakın ever'larla devam edecek. Örneği görelim. This is the best book I have ever read. Yani ne diyor? Bugüne kadar okuduğum en güzel kitap demeye çalışıyoruz. Ya da okuduğum en güzel kitap demeye çalışıyoruz. Normalde biz ever'ı sorularda kullanıyoruz. Have you ever diye sorarken kullanıyoruz. Ama bu yapıya özel ever ne yapıyor? Düz cümlede kullanılabiliyor. Süperlatifi bilmeyenler için süperlatif İngilizce'deki en ifadesi, en iyi kitap derken, en kötü film derken kullandığımız ifade. İkinci örneğimizi bir görelim. That is the worst movie I have ever seen. Gördüğüm, izlediğim en kötü film bu dediniz. Bekir hocam, bunun sorusu da çok güzel. Who is the most interesting person you have ever met?
Ben çok güzel olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Devam edelim hocam.
Bekir Hoca öyle düşünmese de güzel bir ifade arkadaşlar. Kullanın.
This is definitely the best pizza I've had for years. Karadeniz pidecisine gitmiş herhalde.
Yani muhtemelen pizzacıda pizza yenir mi hocam? <laughs>
For ve since ile de kullanımı çok yaygındır arkadaşlar. For bir zaman sürecini ifade eden. I've lived here for 5 years. 5 yıldır burada yaşıyorum. Sakın Türkçedeki den beriyle çok karıştırmayın. Şöyle söyleyeyim. 2 aydan beri diye bir ifade var hocam Türkçe'de.
Evet, Türkçe'de var. Çok karıştırıyor çocuklar.
2 aysa for olmak zorunda arkadaşlar. Since ile kullanamayız onu. Geçmişte bir noktaysa ama since den beri. Bir de for sadece present perfect değil.
Tabii hocam, birçok zamanda kullanabilirsin. Yani bazen şöyle düşünüyorlar. For olduğu için perfect tense gelecek gibi düşünüyor. Hayır, gelecek zamanda bile for kullanabilirsin yani.
Yani.
Evet, for aradan geçen süre, since biraz sonra tekrar söyleyeceğiz. Den beri anlamında, yani başlangıç noktası.
They have known each other for a decade. 10 yıldır birbirlerini tanırlar. I have lived in the city since 2015. 2015'ten beridir burada yaşıyorum. She has been a teacher since she graduated from college. Burada since'ten sonra cümle de gelebildiğini görüyorsunuz. Ve o cümlenin de simple past olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Üniversiteden mezun olduğundan beri o öğretmenlik yapıyor.
Evet, since'li cümle past tense'li, diğer cümle perfect tense olacak. For'dan sonra cümle gelir mi hocam?
Hayır.
Yine perfect tense'in vazgeçilmez ifadelerinden bir tanesi lately ve recently. Bunları gördüğünüz zaman otomatik olarak perfect tense'e gidebilirsiniz. She has recently adopted a cat from the shelter. Ne diyor? Barınaktan bir kedi sahiplenmiş.
Sahiplenmiş.
Evet, son zamanlarda ne olmuş acaba? Life has become really expensive lately. Bekir Hocam ne diyor?
Lately biraz yanlış olmuş ama evet. Örnek doğru hocam. Diğer yaygın ifadeler de arkadaşlar. For the last few days, for the past 5 years, for the last, for the past. Bunlarla çok yaygındır present perfect. İlk örneğe bakalım. My life has been a mess for the last few days. Hayatım tam bir curcuna son birkaç gündür. Our next door neighbor's little son has been ill for the past 2 weeks. 2 haftadır, geçtiğimiz 2 haftadır çocuk hasta. Asia has become the center of innovation for the last 3 decades. Geçtiğimiz son 3-10 yıldır, <laughs> yani 30 yıldır Asya inovasyonun, yeniliğin merkezi haline geldi.
Tabii ki başka ifadeler de var Bekir Hocam. Örneğin I have been honest all my life. Tüm hayatım boyunca dürüst oldum dedik. Bunu kullanabiliriz. Normalde mesela always'i biz simple present tense'de anlattık. Ama burada da mümkün. She has always wanted to see the northern lights. Ne diyor? Kuzey ışıklarını görmek istemiş. Her zaman görmek istemiştir diye çevirebiliriz. Yine orada over the years ifadesini görüyoruz. Technology has become more and more important over the years. Genel itibariyle Perfect Tense'in bütün kullanımları aslında ele aldık. Bundan sonraki kısım detaylar. Bir sonraki videoda onlara devam ediyoruz.